Anlattı fena, kalbimi sen aldın, yürüttü kenar. Mahallesinde ben garip bir firar. Hayat kitabı, gerekli final. Süründüm yine, duman ve hırıldı. Hayat ve kırıntı, ısırdı köpekler. Gözleri sınırlı bakışlar atmış. Ben empe yaşlı, kılıklı manyak, kafadan yıkıntı. Anlat, kanatları kırık bir yaralı kuş. Empe sözleri kafada okur hızlı sor. Susar ve sul, kabul et sus. Düşman mahfuz. Kayıp geminin içinde batan bir yolcu. Sağcı ve solcu umurumda değil. Canım ve sonsuz düşünceler içimde korku. Ucuz şarapta yaz sesli kayıp bir not. Elif sen ol, Polat'a koy. Melodim kırık ve sol fasol. Rapçi fason, yırtık palton. Şubat karlı bir akşamüstü. M P dolanır kafada küskün. Bu nasıl üzgün, kalbi sürgün. Üstünde yükü, sigarası tütsün. İçiniz bokum kadar kararmış, bu hayat bir zarar. Ve sen sigara da yakarsın, M P sen zararsın. Karar verme piç, yüzüme mi bakarsın, yüreğin mi yalansız? Ya yaptın fena, suçuna ortak olayım beni ara. M P kulaklık M P üç çalar, melodiler ve deli kafa. Yapma sana suçlar, kalpler kuşlar, uçuşan puşlar, sisli ve pus. Kayıp ruhlar, konuştuğum duvar, beni sadece deliler mi duyar? Kar yağarken içtiğim sigara gibi, sulu sulu kan pompalayan kalbim. Yazdığım, çizdiğim, karaladığım defter gibi, vücutta büyük yara izleri. Deli. Bırak beni yalnızlığımla baş başa.
Ne olduğumu sanıyordun ha? Senin gibi lanet bir solucan mı? Sana bana kazık atma demiştim. Sana hep söyledim. Beni dinlemen gerekirdi aptal pislik. İşte şimdi gördün mü gününü?